Ben bir şey söyleyeyim mi? Dosyalarına baktım.
Ne dediysen cevabını aldın. Ben sana durup dururken hiçbir şey yapmadım.
Bir saniye bak.
Tabii Talip Doğan Karlıbel'i bir
Dosyalarını
Dinle,
dinleyelim.
Talip attı mı? Bochum
dinle.
İsmi geçti hatta.
Bir dakika, bir dakika, tamam.
dosyasını bilmem. Bir dakika. Bochum dosyasını bilmem ama Köln'den kovuldu. Bak Aziz Yıldırım ve çevresi yayıyor bunu. Onu da söyleyeyim. Köln'den kovuldu.
Bu mu senin istihbaratın?
Aziz Yıldırım, bak bir şey söyleyeceğim. Bunların da benim bir istihbaratım yok. Seninle gibi araştırmadım. Bu nedir? Bunlar ellerine işte suç duyurusu gelir. İşte villa yolsuzluğu bilmem ne ama altı boş. Ha, altı dolu olduğunu inansam söylerim. Ben diyorum ki altı boş ama nedir? Ha, mesela İsmail Er bağlansın. İsmail Er bu konuda çok daha iyi. Bu o konunun uzmanı, spor yazarı, spor gazetecisi.
Hayır, İsmail ne diyecek bu konuda?
İsmail Er'in de söyleyecekleri olabilir.
Bir önce o zaman Talip Doğan, tamam
Bağlayın, hemen bağlayın.
Önce bir şey yapalım.
Talip Doğan Karlıbel'e bir
Talip Doğan Karlıbel'i bağlayalım.
Bu kim? Ben tanımıyorum.
kulak verelim. İsmi geçti.
Kim bu?
Talip Doğan Karlıbel bu konuda senin Bochum dosyasında
Rasim'in istihbaratı aldığı.
Kim bu arkadaş?
Tanısın kendisini.
Almanya'da yıllarca çalışmış
Gazeteci mi?
Talip Doğan Karlıbel, öncelikle sizi bir tanıyalım.
araştırmacı.
Buyurun.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
Siz haricinde öbür birkaç arkadaş tanıyor beni, Ahmet Bey falan.
Evet, evet.
Ben de tanıyorum ama
Tanıyoruz, Talip Bey'i tanırız biz, evet.
2 yıldır bu şike konusunu Türkiye'de gündeme getiriyor.
belki izlemeyenler tanımıyordur. Buyurun.
Şimdi şöyle, Ümit Özat Bey ile ilgili Bochum soruşturma dosyasında 2007-2008'de Köln'de futbol oynadığı süreçte 7. klasörün 678. sayfasında Bochum şike soruşturmasını araştıran federal savcı Andreas Bachmann'ın şöyle bir ibrası var. Şike ve bahis çetesi lideri Tuna Akbulut'un Ante Sabeta ile birlikte, sesim geliyor mu acaba?
Tuna Akbulut. Buyurun, buyurun.
Ante Sabeta ile birlikte Ümit Özat'la iyi ilişkisi olduğu ve Ümit Özat'a yakın kişilerle ilişki halinde olduğuna dair bir ibra var.
Kimin?
Ama sonra, bir dakika şimdi şunu belirtmek isterim. Sonra yapılan tahkikatta Ümit Bey'in bu şahıslarla herhangi bir bağlantısı olmadığı tespit ediliyor.
İllegal bağlantısı olmadı.
Sonra zaten kovuşturmada...
Ya kardeşim iddiaya atıyorsun, kendini yalanlıyorsun. Yani boş belgelerle ben bu dediği ne Akbulut mu, kim o? Ya sen buraya rezil olmaya mı çıktın kardeşim?
Hayır. Şimdi Ümit Bey, siz 2007-2008 yılında
Kapat Allah'ını seversen, işin gücün yok mu? Kendi kendini yalan çıkarıyorsun.
Dur dur.
Bir insan kendini bu kadar rezil eder ya.
Ümit Bey,
Yapma kardeşim ya.
Dur bir dakika ya, adam daha yeni bağlandı. Dur.
Yapma kardeşim.
Bak ama dosya numarası veriyor.
hayır bir dakika Ümit Bey, burada
Dur Talip Doğan'ı da yemeyin. Buyur Talip Doğan.
Yani ben Karaköy'de geziyorum diye oraya mı gireceğim kardeşim? <laughs> Allah Allah, böyle bir terbiyesizlik var mı ya?
şimdi Ümit Bey, siz konuşuyorsunuz da dosyada öyle bir ibra var yani. Bu şimdi size
Peki bir dakika.
Ama sonuçta ne oldu?
Bir saniye, bir saniye. Dur.
Sonucu ne oldu?
Talip Doğan.
Sonuç ne? Adı neydi? Adı ne?
Talip Doğan.
Adı ne?
Hukuken bir saniye.
sebebi bakın
Talip Doğan.
Ümit bize seni.
ama şimdi ben size sebebini,
Talip Doğan Karlıbel. Savcı Ümit Özat'tan şüpheli sıfatıyla bahsediyor mu Almanca fezleke ve iddianamede?
şimdi niye şüpheli olarak bahsediyor biliyor musunuz?
Evet.
Ümit Özat Bey'in tahkikatı yapılıyor. Bu adam Türkiye'de hangi takımlarda oynadı diye.
Şüpheli sıfatıyla ayrılanıyor.
Gençler Birliği Spor Kulübü Başkanı,
Sonra, sonucu sonra.
Almanca dosyada.
Gençler Birliği Spor Kulübü Başkanı İlhan Cavcav'ın ismi de listede olduğu için ve İlhan Cavcav'ın yakın akrabası Recep Öztürk, yani Ahmet Bey ile Sinan Bey çok iyi bilirler.
Durun.
Evet.
Recep Bey bir TV bağlantısında yemin etmişti çocukların
Recep abi şoförü benim bildiğim. Kaleci.
Kaleci kaleci.
Kaleci Recep mi? Ha.
sonra tutuklanmıştı 2 hafta sonra. Bu sebepten dolayı böyle bir tahkikat yapılıyor bu
Peki senin ne alakan var?
Peki Talip Bey, benimle alakalı ne var onu anlatır mısın?
soruşturmada. Sizinle ilgili, sizin üzerinize bir tahkikat yapılmış efendim orada.
Sadece Ümit Ümit lütfen.
Çok normal olan bir şeydir bu.
Ne sonuç ne? Sonuç ne?
Efendim, sonuçta sizin herhangi bir bağlantınız olmadığı tespit edilmiş.
Sonuç ne?
Şimdi ben sizi aramamın Hayır yok yani
Peki bunu sonucunu çıkaramadığım bir şeyi, sonuç olmayan bir şeyi bugün gündeme gelmek için yani ne bunu amacın ne senin? Ben onu anlamadım ki.
ben gündeme gelmek için filan falan yok kardeşim. Ben ne geleceğim sana?
Ya ayıp ama bu ya. Vallahi ayıp.
Beni göstermeyin
Ben oraya adımımı bile
Ha,
arkadaşlar. Ben konuyla
atmam. Yani o
kapatın ya.
ilgim yok.
stüdyoya
Böyle bak kapatın.
Peki şimdi
ben yemin ederim bir daha
Hiç tartışmaya
Dur.
adımımı bile atmam.
bile yok.
Çünkü o stüdyoda
Rasim, bunlar ayıp şeyler.
Bir dakika. Talip Doğan Karlıbel, bir dakika olayı çözmeye çalışalım. Şimdi siz bugün Talip Doğan Karlıbel'le mi konuştunuz?
evet.
Şimdi bak. Talip Doğan Karlıbel'in bana ilettiği şu.
Yani nereden çıktı? Bu iddia herkesin hakkında iddia olabilir. Sonrasında ispatlanmadıktan sonra bu dosya değil ki yani.
Bir dakika, bana ilettiği şu. Hayır. Talip Doğan Karlıbel'e şimdi soracağım. Bohum dosyasında şüpheli sıfatıyla adı geçiyor.
Adı geçiyor, evet.
Savcı neydi Andreas?
Bakma, bak.
Eğer Almanya'ya bugün giderse savcı Andreas Bachmann onu ifadeye alacak dedi.
Ya geçti, sorun oldu ya.
Doğru mu Talip Doğan?
Güzel kardeşim, Almanya'ya son 2 senede 3 defa gittim ben.
Evet, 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 evet.
Yani size
Eğer yani yakalanırsa falan diyor yani.
Bana bak, bana adı ne?
Talip Doğan Karlıbel.
Talip Bey, büyük menden.
<laughs> Talip.
Yaşı kaç?
Senle aynı yaşta.
Talip
Aynı yaş.
Ya
Bey de.
Talip Bey,
Ümit Bey, bakın.
ben Almanya'ya son ayrıldıktan sonra 5-6 defa gittim. Muhtemelen de önümüzdeki hafta bir daha gideceğim.
Evet. Ya gidebilirsiniz.
Güzel abicim.
Bakın Ümit Bey,
Yani
Ama yakalama kararı olmadıkça seni kimse getiremez.
orada bir soruşturma var. Savcıya gidersiniz.
dur bakayım bir dakika.
Ümit Bey, gidersiniz savcıya.
Ya çıkmayan sonucun ne yakalama kararı Rasim, ne anlatıyorsun sen ya?
Benimle ilgili böyle ibra var mı yok mu diye sorarsınız.
Yine döndün dünkü hallerine döndün yine
Sorun yok.
O diyor ya, ben bir şey demiyorum.
ya.
Ben bu dosyayı bilmem. Ama ifadeyi çağırıyorsa eğer yani Talip Doğan yanlış söylemiyorsa.
Şike yapan <clears throat> Mecnun Otyakmaz'ın bir lafı vardır. Şike yapan karısını satmış demiştir, biliyor musunuz?
Peki Talip Doğan
Dinleyin.
Şike yaptığı tespit edildi. Yani şike yaptığı mahkemece kanıtlandı.
Kimin?
Mecnun Otyakmaz'ın diyor.
Mecnun Otyakmaz'ın.
Öyle bir şey yok.
Berat canım ya.
Ya
mahkemeden ceza aldı.
Öyle bir şey yok.
Nasıl öyle bir şey yok efendim?
mahkemeden gelen o, mahkemede gelen o.
Öyle bir şey yok. Bak, bilgi sahibi değilsiniz.
Mahkemece kanıtlandı ya, kusura bakmayın.
Hocam mahkemede Mecnun Otyakmaz beraat mı etti?
Bilgi sahibi değilsiniz. Bilgi sahibi değilsiniz.
Beraat mı etti?
Hocam bak, bir şey var. Burada insanlar 2 senedir programlarda şike davası konuşuyorsunuz. 2 senedir konuşmadığınız bir şey kalmadı. Orada 2 tane futbolcu yok. Şikeyi yöneticiler kendi kendine mi yapacak? Şike yapmak bu kadar basit mi ya? Ne
Hocamı
Peki
konuşuyorsunuz ya?
gösterin hocamı.
Teşviği konuşun kardeşim.
cezadan çıktı tamam.
Teşvikten ceza almış olabilir ki ondan da almadı. Ama kalkıp da insanları böyle
Ya yine Mecnun neden ceza aldı?
Neden ceza aldı Ümit Bey? Neden ceza aldı?
insanları bu kadar
Söyler misiniz?
Teşvikten ya.
mesnetsizce
Ha?
Teşvik.
Bakın
Neden ceza aldı Ümit Bey, anlatsana.
Teşvik girişiminden aldı.
teşvik, bak girişim başka bir şey.
Ama teşvik yönetiminden aldı.
Yapmak başka bir şey. Bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmayın. Teşvik yapmak bu kadar kolay, şike yapmak bu kadar kolay bir şey değil.
Peki sen
İnsanların bu kadar günahıyla oynamayın.
mahkeme kararını yanlış
Ümit Bey,
Ortada
buluyorsun.
6222 değişmeseydi, 6222 kanunu meclisi değişmeseydi Mecnun Bey 15 yıldan fazla
Ümit. Bir dakika Ümit, sende yanlış bilgi var. Bir dakika Talip Bey. Talip Bey bir dakika. Bir dakika.
yoksa
Talip Bey bir dakika.
ceza alacak.
biz hepimiz
Ama Ümit yanlış diyorsun.
Mecnun olacakmaz 15 yıl yiyecekti diyor.
En az 6-7 futbolcu.
1 yıl 6 ay.
6-7 6-7 6-7 futbolcu.
6222 nolu kanun değişmeseydi 15 yıl ceza alacaktı, rica ederim.
Ceza aldı Ümit.
Yani bir yıl, bir küsür bir ceza aldı.
tamam da bir dakika güzel kardeşim, sen bugün buraya benim için bağlandın değil mi?
Senin için bağlanmadım. Ben seni ne tanırım ne derim. Hayatımda hiç görmediğim adamsın.
Twitter'da yazdı
Ben sırf
Sonuç ne oldu şimdi? Sen ne oldu
onun üzerine.
senin
Niye
sonuçta?
isminin o dosyada geçtiğini biliyorum. Yani sana karşı bir suçlama amaçlı değil.
tamam tamam.
Senin isminin ama bazı şaibeli konularda aynı Rasim'in dediği gibi tapu alım satımlarında 400 bin liralık bir şey alıp da 800 bin, birçok şeyde geçiyor. Şimdi burada siz ne düşünebilirsiniz?
Ula bak.
Ne düşünebilirsiniz?
Bana bak bana. Ne diyor? Şimdi tapudan bahsediyor. Lan ben bu ülkenin vatandaşıyım. Alırım vergisini öderim. Aldığım kadar ödemişimdir.
Tabii tabii. Aziz Yıldırım da alıyor efendim. Aziz Yıldırım da çıkıyor. Ben vatan severim, Atatürkçüyüm, askere giderim diyor.
Ya konuyu değiştirme.
6
Şunu kapatır mısın?
Bir dakika bu arada
santim ayağı kısa diyor. Bu hafta geçen hafta çıktı onun sahte çürük raporu.
Abicim konuyu değiştirme. Bırak şimdi Aziz Yıldırım'ı. Aziz Yıldırım'ı bırak. Sen bugün buraya Rasim'in maşası olarak çıktın.
<laughs> Hayır ya vallahi yok.
Tamam mı? Güya benim hakkımda bir dosya var diye çıktın.
Hayır Ahmet Çakar'la konuştu. <laughs>
Ümit Özat.
Ama bunu ispat edemedin.
Müdahale et, müdahale et.
Ben kimsenin
Bu senin yaptığın ayıp.
Ümit Özat.
maşası filan
Kapat Talip.
Talip Doğan Karlıbel,
falan değilim.
Yapma yapma.
Rasim Ozan Kütahyalı, Talip Doğan Karlıbel.
İyi akşamlar.
Şimdi Rasim Ozan hep şey der, davaların ya da iddiaların altı dolu olacak. Benim görüşüm yani burada moderatör olarak sizin bahsettiğiniz konunun boğum savcılığı ile ilgili iddianın altı da dolu değil.
Ya hiç güleceğimiz yoktu bugün biliyor musun? Allah iyiliğini versin bunu ya.
Bu arada Ümit Özat, size iyi akşamlar diliyoruz Talip Doğan Karlıbel. Teşekkür ederiz.
Ha, şimdi
İyi akşamlar.
Sivasspor Fenerbahçe maçının
dur bir dakika.
Ama Talip Doğan Karlıbel bir kere kabul etmen lazım.
bir dakika
Ümit Özat burada yüreklice, hayır hayır veda etmeyin.
veda ettik. Veda ettik. Ettik,
Bir dakika abi.
Yüreklice,
kapattık.
Hadi.
burada mı Talip Doğan?
Bak şimdi sana Rasim geldi geldi, ona bir şey demiyorum.
Ha bir saniye. Yüreklice geldi karşıma. Bunu da kabul etmek lazım.
Bak şimdi ben çok iyi anekdotlarla geliyorum. Onu belirtmek isterim. Bak mesela Japonya Kadın Milli Futbol Takımı geçen sene dünya şampiyonu oldu.
Evet.
Bu sene olimpiyatlara giderken erkek milli takımını First Class'ta yer ayırmışlar. Kadınlar ekonomik ayrıldılar diye Japonya Spor
Ne diyor bu ya?
Ya bize ne abicim, ne yapıyorsun?
Bakanı istifa etti.
Kapatsana. Bu...
Onu da geçiyoruz. Sky Sports
Size bunu Talip Doğan
Yani sen bir dakika bir
Kulübü'nde.
Karlıbel,
dakika.
Hocam neler
Rasim Ozan Kütahyalı
Sen
yapıyoruz hocam ya?
ya buradayım bir dakika.
Ümit Özat'ın bu kadınlarla ilgili söylediğinden mi bahsediyorsun? Kadınlar futboldan anlamaz lafına mı gitti?
Evet. Hayır, şimdi ben şunu bahsediyorum. Ümit Bey o konuda bak
Biz size bunun için bağlanmadık.
Dur bakayım.
şimdi Rasim.
Ya
Bulamadılar da
Talip Doğan Karlıbel.
kapatsana kardeşim.
bir şey diyeceğim.
Talip Doğan Karlıbel, iyi akşamlar diliyoruz.
Bir türlü <laughs> Rasim'le Talip Bey bir türlü açımı bulamadılar.
Arkadaşlar alır mısınız? İyi akşamlar diliyoruz.
Yok ya.
Bizim <laughs>
Benim
Arada Ümit Özat.
Rasim devletin gizli arşiv uzmanı. Bu dosyalar neler var?
Hayır hayır bak.
Bir de bana versin şu
Şimdi bak ben burada yırttım.
Bir dakika
dosyalardan.
Bir önemi yok.
arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Bak atıyorum.
Yanlış bilgileri düzeltebilir miyim?
Evet. Bulamadılar. Şimdi Japon kadın milli... Bir dakika bir dinle.
Tamam. Mecnun
Benim
Japon kadın milli takıma
Otyakmaz.
anlamadığım bir şey var ya.
döndüler.
Biz Bochum'dan gittik de Japon'dan nasıl çıktık bana bir
Heh.
Salih Doğan Karlıbel.
anlatsın. Hayır, Japonya'da ne demek istedi?
Bir kere bak. Tarık Doğan Karlıbel Ahmet Çakar'a benden çok daha yakındır.
Japonya neydi kardeşim?
Esas Ahmet Çakar adamıdır.
Sen var ya, sen bir defa son ana kadar
Benim kimse de... Bir dakika. Ya
Şimdi bak.
yine
Rasim yanlış ko. Kimse benim adamım falan değil.
Ahmet Çakar sana yakındır
bak
Ben tanıdığım bir insandır.
Tarık Doğan.
Benim adamım falan değildir. Ben kullanıyor muyum kardeşim?
Yakındır.
Benim kimse adam.
Yakındır.
Herkes benim arkadaşımdır,
yapma.
Yakındır sana.
tanıdığımdır.
Hayır ben bilmiyorum bak.
Sen benim neyimsin?
Ne bilgisi var abi orada? Bir düzeltme yapalım.
Sen yakınımsın. Yakın.
Şunu
Arkadaşımsın.
Bir dakika Rasim, bir dakika dur.
düzeltelim.
Şimdi Rasim tabii
Bir dakika sulandırmayın da bir şey düzeltme yapalım bir dakika.
Ümit Özat. 22 Mayıs 2011'deki Sivasspor Fenerbahçe maçının sonucunu etkilemek için şike yapmak suçundan Mecnun Otyakmaz 1 yıl 6 ay 22 gün hapis ve 100 bin Türk Lirası adli para cezası ile
Heh. O konuda sen de mahkemeden bir özür dile.
Ama
cezalandırıldı.
Ümit sana bak
Yargıtay onamayacak.
ben şuna inanıyorum.
Onamadı.
Ben şahsi görüşümü anlatıyorum. Bir şey söyleyeceğim.
mahkeme kararı yanlış buluyorsun.
Ben yakıştıramıyorum. Hayır hayır. Ben bakın 2 yıldır herkes hakim, herkes yargıç, herkes savcı. Ben yargıda olan bir konuyla ilgili kimseye bir şey söylemem ama ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu iş bu kadar net bir şekilde basit değildir. Siz orada futbolcular ceza da almış olabilir. Ben eğer şike yapan futbolcu varsa onun futbol hayatının bitirilmesi lazım. 3 maç sonra oynamaması lazım.
Tabii tabii haklı haklı.
Onun için kalkıp da böyle kişiler üzerinden bak teşvik. Ben denk gelmedim. Ama futbolun içinde olan herkes de biliyor ki kötünün emsali olmaz. Ama Türk futbolunda neler olduğunu herkes biliyor. Siyaseti senin kadar bilemem ama bir takım şeyleri net bir şekilde biliyorsun.
Estağfurullah estağfurullah.
Bilgi sahibi olmaktan konuşmak istemiyorum.
Estağfurullah estağfurullah. Bak sürekli Uğur Mumcu'nun o lafından bahsediyoruz mesela.
Hayır, şunu anlatacağım.
İşte ben o Uğur Mumcu'yu katledenlerle mücadele eden bir adamım.
Sinan abi bir dakika. Sen şimdi ticarette şike yok mu? Bir sürü açık ihale, kapalı ihale.
Var tabii var var. Var.
Kardeşim biz temiz toplum istiyoruz. Her yerde temiz toplum olsun. Ama konumuz sen magandalık kelimesinde söylediğinin yanlış olduğunu kabul ettin.
Tabii tabii tabii. Yani ama sen de bir kadına kibar ol.
Rasim'ciğim bak Ecem sen, ben sorayım sen cevap ver.
Ben zaten söyledim.
Ondan sonra sen sor ben cevap vereceğim. Sen buradaki davranışının yanlış olduğunu kabul ettin mi?
Ya Allah kaçıncı defa bunu söyleyecek zaten
Ettin mi?
Ben bir şey söyleyeyim sana.
demin
Ettin.
Rasim, Ümit bir dakika.
abartıyorum çünkü anlaşılmak istiyorum diye söyledik.
İyi ki Ümit'e maganda dedin. Seni tebrik ediyorum.
Evet.
Çünkü Ümit'e maganda demeseydin Ümit televizyonlara çıkıp burada olmazdı. Ben 30 yıl önceme, hayır yanlış, 30 yıl önceme tekrar gurur duyuyorum.
Rezil olurdu. Kendini akladı bu sayede.
Onu çocukken, sünnetlik çocukken tanırdım. Gerçekten her yönüyle adam gibi adam.
Aynen.
Ben bir adama kolay kolay adam gibi adam demem.
İkincisi
Yok ben de bak şunu kabul ediyorum.
Bak son derece namuslu, kendine güvenli,
Bir kere karşıma geldi.
Tebrik ederim.
akıllı bir adam.
de senden
Dediğini tuttu. Bak
Tebrik ediyorum Ümit sana.
bir ricam var.
yüzüme gel söyle dedim.
Hı hı.
Yüreğin varsa gel dedim. Bir kere yürekli olduğunu ispatladı.
İkincisi Rasim bak çok önemli.
Bu önemli.
Şunu söyleyeceğim lütfen.
Söyle.
Ben sana işini öğretemem asla. Seninle siyasetle konuşmam, bilgim olmayan bir şeyi kimseyle paylaşmam.
Estağfurullah. Ben de sana futbol adamlığını öğretemem. Ben futbol severim.
Hayır hayır zaten o tarafını takdir ettim.
Sen benim futbol konusunda üstünsün.
Ama tabii ki hangi sinirle söylediğini bilmiyorum ama şimdi hani Herkesle tartışmaya giriyorsun.
Ya o söylenenleri geç ya. Sen bana neler dedin şimdi, ben bunları açmayayım tek tek.
Ama burada bunları reyting malzemesi yapmak da istemiyorum. Bunlar dosyam, bak şu camiada var ya 5 adam varsa 5 adam varsa ikincisi üçüncüsü değil, biri benim.
Bak öyle demedim bak. Ya sen onu Aziz Yıldırım'a anlat. Bak ben senin düşman değilim.
Biri benim.
Aziz Yıldırım diyor ki benim villamı aldı, sattı.
Kardeşim Aziz Yıldırım bana demiyor ki dosyam var diye. Sen diyorsun. Ha? Yok, haksızlık yapma.
Ya diyor arkadaş beni sinirlendirme ya.
Aziz Yıldırım bunu demiyor.
Bu haberleri kim yaptırıyor ya.
Ha şunu söyleyeyim mi? Bak bak.
Bak beni yırttım.
Peki sen ona villa yolsuzluğu dedin demin.
Seni sevdiğimden yırttım.
Ya bu yolsuzluk mu?
Seni şey yaptım. Senin yürekli yani senin kötü niyetli, senin saf bir Anadolu çocuğu olduğunu, Anadolu insanı olduğunu gördüm.
Sevdiğinden değil, orada ispat edemediğinden yırttım. Şimdi bak Rasim çok Kocaeli'de Orhan Uzuner diye
Ha başka hatalar olabilir. Ama burada
Bir dakika Rasim.
Rasim
Bir dakika Rasim, bir dakika dinleyelim.
ya yani bunu açan kardeşim onu ona söyle.
Kocaeli'de Orhan Uzuner diye bir adam var. Honda'nın
Tamam, marka vermeyelim, <laughs> isim vermeyelim.
sahibi Acıbadem Hastanesi'nin Kocaeli Acıbadem'in ortaklarından birisi.
Ya ama ne yaptın baba ya, reklama
Tamam, isim verme, isim verme.
Köln'e transfer olacağım.
çık.
Transfer oldum daha doğrusu. Devre arası anlaştık. Hanımla çocuklarla tatile çıkacağım. Bir akşam telefon açtı. Adam amcası, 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 amcası. Benim kızım dedi psikolog. 41 yaşında. Benim evimde ilk etap biten evlerden ilk etap beğenmiş. O zamanki Türk lirasıyla 650 bin TL'ye almıştım ya, dekontları var. Bunları böyle insan, bir müsaade et lütfen senden abi.
Ya bir dakika bir dakika. Bir şey söyleyeceğim ya.
Bunu böyle sunmak
Ya bir ev 400 bin liraya alınıp da prim yaptı 6 ay sonra 600 bin lira 700 bin liraya
6 ayda değil,
Bir hafta sonra sattı diyor.
satılmaz mı ya?
1,5 yıl.
Bir hafta sonra mı?
Aziz
1,5 yıl.
Bir baksana.
Yıldırım 2 hafta sonra diyor.
Ya ne Aziz Yıldırım'ı diyor Rasim
Hayır dinle bak ha. Ya
İsmail Er bağlansın.
ya, yapmayın ya.
Aziz Yıldırım bunu demez.
Bırak İsmail'i falan ya,
İsmail Er bu konuları biliyor. Hayır
Hayır bak
bilmez ya.
İsmail
şimdi ne var biliyor musun?
Ya yeter bırak.
Er çok iyi biliyor.
Şey yerim burası ya, sorgulama yerim adamı ya, yapmayın ya.
Ama Sinan abi bir şey söyleyeceğim. Bakın ben Aziz Yıldırım'la hoş münasebetlerim yok diye de göz göre göre haksızlık yapılmasını kabul edemem.
Şimdi ne kadar sonra sattınız?
Müsaade et. Ha bu konuda Aziz Yıldırım, Aziz Bey'in bana haksızlığı olmuş mudur? Sonuna kadar olmuştur. Sen her seferinde bunu temcit pilavı gibi gündeme getiremezsin.
Şampiyonluk primi sana verdi mi?
Çünkü 2 milyon dolar futbolcunun para aldığı yerde Ümit Özat 1 milyon dolar oynarken geldi senden bunu aldı. Allah razı olsun, sen de bana o günün dolar 1200-1300 liraydı. 525 bin dolar 650 bin TL'ye aldım. Taksitle ödedim. Belgelerim var, dekontlarım var. Twitter'dan bunu zaman zaman bu konuda eleştiriyorum. Haksızlık yapıyorlar. Ben bu belgeleri sunmak istemiyorum. Sanki bunu bana hediye vermiş gibi lanse ediyorlar.
Ya gerek. Bunda hiçbir şey yok.
Bunlar hoş bir şey değil. Ben de 1,5 yıl sonra,
Aldıktan ne kadar sonra sattınız?
Bu
O merak ediyorum.
1,5 yıl sonra, 1,5 yıl sonra 1
konuda hiçbir şey yok.
Erkut o zamandan haberler nasıl çıkmıştı?
trilyon rakam hatırlamıyorum.
Bir hafta sonra diye değil mi?
Hayır Rasim şunu anlatıyorum.
Kısa bir süreydi, evet.
Ben de 1,5 yıl sonra bunu da net bir şekilde sattım.
Haftaydı yani.
Satar ya abi, hiç bunda bir şey yok.
Ben Ahmet Hoca'yı tanıyor muyum? Tanıyorum.
Aynen öyle.
Hocam sen müteahhitsin.
Ben ucuza verdim diyor Aziz Yıldırım.
Senden ucuza almayacaksam, seninle haşır neşirliğim yoksa, senden 2 lira ucuza almayacaksam, o zaman ben seninle niye varım ya?
Hadi hadi. Kliple veda. Bunları da kapattı.
Niye dostum ki o zaman? Dostluk nerede? Yani ama bunun lafını bile etmek.
Doğru doğru, ben sana hak veriyorum.
Ama
Burada Aziz Yıldırım haksız.
lütfen yine konuyu Aziz Yıldırım'a getirip de Aziz Yıldırım'ı suçlamayın.
Aziz Yıldırım haksız, Ümit Özat haklı. Ya bak ama şimdi bu senin yaptığın, bak Ümit Özat, nasıl ben sinirlendiğimde sana söylememem gereken şeyleri söylediysem, Sen de şimdi Aziz Yıldırım konusunu bildiğin halde bir denge politikası gidiyorsun.
Konu Aziz Yıldırım değil. Bak ama dosyadan girdin, Aziz Yıldırım'dan çıkıyorsun. Ama söyledim. Hayır Rasim söyledim bak haksızlık, ben şunu anlatıyorum. Beni böyle eleştirerek haksızlık yaptılar diyorum. Bunu anlatıyorum.
Zico'nun kardeşi nasıl ayrıldı Fenerbahçe'den? Sen biliyorsun.
Ya Allah, ben çok şey biliyorum ama bunları konuşmak bana yakışmaz. Ben gazeteci değilim. O başka bir şey.
Bir de şöyle bir iddia var. Aziz Yıldırım çevresinin o Aziz Yıldırım'ı ziyaret etmek istedi ama Aziz Başkan gelmesin onu görmek istemiyorum dedi.
Ama sen... Tamam dinleyin şimdi. Arabam da durabilir.
Bununla bitirelim.
Savcıya gittik. Avukatım Kemal Kapulluoğlu'yla.
Evet.
Dilekçemi yazdım. Gittik. Hiç unutmuyorum. Savcı Bey böyle yaptı. Ben Ağustos ayında gittim. Her giden 50 kamerayla gidiyor. Çünkü ben reklam için gitmeyecektim. İzin vermedi. Bunun üstüne ben de kendisine mektup yazdım. Ben üzerime düşeni yaptım mı? Ben kötü gün dostuyum.
Herhalde.
Beni kabul eder, etmez. Benim umurumda bile değil. Benim umurumda bile değil. Ümit Özat'ın öyle bir şey de yok.
Sana gelmesin diye bir haber yolladı mı? E yok. Boş ver.
Alakası da yok. Ya yapmayın.
Yani savcıya demiş sözde.
Yollamaz, yemez.
Yapmayın.
Demem. Savcı ne zaman görecek Rasim ya?
Bunlar var ya çok yakışıksız şeyler.
Yapmayın ya.
Yani belki de demediği bir şeyden dolayı bir adamla, bir insanla hoş münasebetlerim yok diye de kalkıp da yaptığını bilmediğim, bilgi sahibi olmadığım bir konuda başkana da haksızlık yapamam.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Sen şu
Ümit.
Bana yakışmaz.
anda var ya.
Ümit. Bak bir şey söyleyeyim mi Ümit sana? Hocam.
Ümit, sen şu anda tarih yazıyorsun, farkında mısın?
Hocam dinliyor musun? Evet.
Bak buradan çıkacaksın.
Bak
Müsbet menfi.
Müsbet mi?
hocam. Bakın kimsenin günahını almayın. Savcıyla
Bana deme abi.
İsmail Er'i şahitliğe davet ediyorum.
görüşemez. Bakın Bakırköy savcısı o zaman başsavcımız Sayın Hadi Bey.
İsmail Er'i arayın.
Bakın Hadi Bey aynı şekilde kalkıp da şu gelsin mi bu gelsin mi istiyor mu böyle bir şey olmaz.
Ya tabii ya.
Yapmayın.
Sonra Aziz Bey'e şunu mu diyorlar? Aziz Bey Ümit seninle görüşmeye geldi.
Yapmayın ya.
Görüşeceksen sana rapor vereceğiz, izin vereceğiz.
Abi kimler gitti ya? Ne alakası var?
Ya hayır yani istihbaratlar yanlış.
Öyle şey olur mu ya? Cezaevi burası ya.
Ben bunu anlatıyorum.
Yapmayın ya.
Bakın bak Sinan abi bak. Bir şey söyleyeceğim.
Ama aranızda bir husumet oldu, realite.
Beni Fenerbahçe'ye getiren, ama müsaade et anlatayım. Beni Fenerbahçe'ye getiren Aziz Yıldırım'dır.
Evet.
Bana o onurlu kaptanlık bandını koluma takan Aziz Yıldırım'dır. Ama her camiada olduğu gibi siz de televizyon içindesiniz. İşte Ahmet Hocam bir şey söyledi. Küstünüz, barıştınız. Bakın ben iki cami bir araya gelse, Davum zamanında, Davum'un ikinci gelişinde bunun mevzuları oldu. Telefonda mesajlarım vardır. Kayıtları. Sonra istemedi diye dedikodu çıktı. Ben gelmeyi kabul etmedim. Bunu Davum da bilir. Ben gelmeyi kabul etmedim. Dolayısıyla ben evet Davum'un yardımcısı olarak ilkeleri, prensipleri olan bir insanım.
Geri dönüş de mi? Geri dönüş.
İnandığım doğrudan, benim babam terzi bak iğneyle kuyu kazıyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bana babam Fenerbahçe kulübünün önünden geçme derse dünyada benim kırmayacağım bir tane adam babam ve
Sen
Ama erken
annemdir.
sana bir şey söyleyeyim mi?
bıraktı futbolu. Yani tabii o olay yüzünden tabii de.
Sen teknik direktörlüğü bırak, televizyoncu ol. Çok başarılısın bu akşam. Tarihi yazdın hocam dediği gibi seni tebrik ediyorum.
Ama lafımı tamamlayayım. Şimdi şunu burada da kalkıp da hiç günah olmayan, hiç günah
Tebrik ediyorum seni bu akşam. Rasim bitirdi, seni tebrik ediyorum.
Ya bırak Allah'ını seversen ya.
olmayan ama yok lütfen biz yine arkadaş oluruz ayrı bir şey.
Rasim'le ama bakın
Ama
Çok bak.
Rasim'le öpüşmeniz lazım.
ya öpüşürüz abi.
Ya kardeşim yayından sonra
Rasim'le
Mevzu o değil ama
şey yaparız.
hayır Rasim'le öpüşmeniz lazım.
hiç günah olmayan bir adama bak Sinan abi.
Ya tamam baba tamam.
Kamuoyunun önünde öyle değil mi?
Yok yok.
Rasim bakın Rasim de aslan gibi bak Rasim de ne dedi?
Hayır hayır. Hop hop olmaz.
Evet o yanlıştır, bu yanlıştır bilmem ne dedi. Allah var. Rasim de
Bak ben bugün şunu fark ettim.
Rasim bir şey soracağım. Kadınlar erkekler kadar futboldan anlar mı?
Ben şunu fark ettim.
Şunu fark ettim. Ümit Özat'ın ben kadınlara karşı o tavrını beğenmedim diye Ümit Özat düşmanlarının benim vasıtamla Ümit Özat'a kumpas kurmak istediğini fark ettim.
Peki Talip Doğan Karlıbel
Sabah 12'yi 13 geçerken önce Ahmet Çakar aradım.
Ümit Özat düşmanı mı?
Ama sen 70 milyon önünde kalkıp maganda dersen, 70 milyon önünde kalkıp dosyalarım var deyip ispat etmezsen, çünkü bu insanlar seni dinliyor.
Ahmet Çakar aradım. Dur. Dedim. Dosyalarım var. Ya bir saniye ya.
Bu insanları sen yönlendiriyorsun.
Yok. Bak ben söylüyorum şimdi.
Bizler bilgi sahibi olmadığımız konularda televizyon ekranlarında bunları konuşamayız.
Ben söylüyorum. Bir saniye.
Bu hakka sahip değiliz.
O zaman bak sana şunu söyleyeyim. Bir.
Bak bir tane tweet gelmiş. Bakın ismini söylemeyeceğim kim attı çünkü tanımıyorum. Ümit Özat'ın savunucusu Ahmet Çakar, kadın istemezse tecavüze uğramaz demişti, unutmadık. Şimdi ben de bakın yanlış, ben tıbbiye okudum.
O da doğru hocam.
Adli tıpta Allah aşkınıza okuyun bazı şeyleri. Ben orada asla kadınları hakir gören, tecavüze uğramış kadınların meyli olan anlamında söylemedim.
Ama o da çok tepki çekti.
Fizyolojik olarak söyledim. Bunu aldı köşe yazarları, mor kadınlar, mor çatı, mor çatı.
Hocam,
Biz olduk ırz düşmanı. Hayır yapmayın, iki kız babasıyız.
Hayır.
Bak, bak.
Hocam olabilir ama orada sen revize etmen lazım o lafını.
Türkiye öyle bir ülke ki bu zaman biz de yapıyoruz.
senden bir rica ediyorum.
Çeki veriyorlar cımbızdan yapıyorlar.
Kadınlarla ilgili yapabileceğimiz her şeyde <clears throat> seninle beraber en önde giderim.
Heh, bu ne yapalım? Burada şuna bağlayalım. Hocamın o lafı çok o lafı eder etmez ben bir laf etmiştim.
Hangi laf hocam?
O lafı aman hocam dedim, ağzından yanlışlıkla çıktı, bunu herhangi bir Batı ülkesinde söylesen çok kötü olur demiştim. Sonra tabii o lafı da istismar ettiler. O Ahmet Hoca'nın aleyhine psikolojik savaş yaptılar.
Ya çok basit.
Ama ne?
Kardeşim adli tıp kitaplarına baksınlar, ne demek istediğimi anlar o ahlaksız köşe.
Öyle ama hocam tecavüz mağduru kadınlar da sanki kendileri tecavüz edilmiş.
Ben daha ağırını söyleyeyim mi?
Olur.
Şimdi daha ağırını söyleyeyim mi?
Yapma. Kadın karşıtı yapma.
Her kim ki bu ülkede kadına tecavüz ediyor.
Tabii ha şerefsizdir.
Şerefsizin ötesi.
Asılmalıdır.
Tabii. Taksim Meydanı'na.
Asılmak yok. Şey müebbet. Yani Amerika'da falan bir
Ağırlaştırılmış müebbet tabii.
Taksim Meydanı'nda asacaksın abi.
Amerika'da filan bir kadına asmak diyemezsin.
Kadına tecavüz ağırlaştırılmış müebbettir. Heh. Burada ne yapalım? Bizim bak şöyle bir toplumuz biz. Unutmayalım ki 80'li yıllara kadar İngiltere'de de herhangi bir yorumcu çıkardı. 70'lere kadar diyelim. Bir zenci için maymun. Ben sana muz atarım yersin derdi. Ne oldu? Dünya futbolu büyüdü. Bu konuda bunu diyen futbolcu Lionel Messi bile olsa hayatı biter.
Mesela Rasim sana bir şey söyleyeceğim.
Bir saniye bitireyim.
Tamam.
Aynı şekilde bir zenci futbolcuya yahut bir Yahudi futbolcuya kardeşim bugün öyle oynadın ki sabunluksun derse adamın hayatı biter. Aynı şekilde bir kadına da sen git evinde yemeğini yap, örgünü ör derse o da biter. Şimdi bu evrensel standartlar. Ben anlıyorum ki Ahmet Çakar da Sinan Engin, Ahmet Çakar'la Sinan Engin de ben de Ümit Özat da. Bizim Türkiye'de geldiğimiz kültürde maalesef biraz kadınlara ayrımcılık var. Ne yapacağız? Bu konuda zenciler konusunda duyarlı olmamız gerektiği gibi. Yani farklı ırklar konusunda siyah, derim abi o şey değil.
Siyahiler.
Zenci kötü bir laf değil. Afrikalı kardeşlerimiz demektir. Bu bir duyarlılık. Eskiden bu duyarlılık bizde yoktu.
Ama Rasim bir şey söyleyeceğim.
Ekranlar önüne çıkar biliyorsun. Güner Ümit de bir laf etti. Bir yani kötü niyetli değildi. Ama sen bir kesimi, geniş bir kesimi rencide eden bir söz söylüyorsan bunun bedeli olur.
Ya
Bu konuda uzlaşalım. Onun dışında da söylüyorum.
Rasim bir şey söyleyeceğim.
Hadi uzlaşalım,
Bir dakika.
Sinirler konusu
yavaş yavaş kapatalım çünkü.
Ya bir dakika
bitirelim yayını.
Aha.
kapatalım. Bitireceğiz de Rasim'e bir şey söyleyeceğim.
Bitirelim yayını, ver bakayım onu.
Yok başka bir şey.
Ama
Rasim'e bir şey söyleyeceğim. Çok önemli. Şimdi çok önemli ama çok ufak bir şey. Gerçekten orada bir haksızlık yok. Zaten konuşmayı uzatmamak üzere kalktım. Ama savundu.
o duruma sen de girmemen gerekirdi ama. Onu da söylüyorsun.
Bak ne diyorum ama konuyu uzatmamak için kalktım zaten. Ama zaten savunduğun ne var biliyor musun Rasim?
Kalkınca daha kötü oldu.
Haftanın 4 günü o kanalda program yapan, birçok gücü elinde olan da birisi var. Gazetede oturduğu, gazetede beraber çalıştığı bir kadına da benimle ilgili yazı yazdırıyor. Ya bunlar hoş değil.
O değil ya, değil.
Yani yanlış şeyi savunuyorsun, anlatabildim mi?
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Ama
Bak bir şey söyleyeyim Ümit, hiç anlatmayayım boşuna.
22 yaşında bir kız Allah seversen yapma.
Simge Fıstıkoğlu
Gerek yok.
22 de değil ya, 30.
isim. Neyse
Sen de yaptın
Hayda.
kaç oldu önemli değil kızın ya.
15 ya.
Hayda.
Simge Fıstıkoğlu bir operasyonla 10 gün Türkiye'de.
Tabii canım.
Gündemde kaldı mı?
Ya yolda
Ya
Onun için
operasyona bağladı.
hocam yapmayın ya.
kendisini
Kızcağız ne operasyonu yapsın ya. Ümit kalkmasa, hocam Ümit kalkmasa hiçbir şey olmaz.
kötü bir şey değil.
Ben kalkmasam o konu tartışılmaz bile.
Ümit niye gittin, niye kalktın?
Sinan abi ben kalkmasam o konu var ya gündeme bile gelmez.
Gerek yok, gerek yok. Hayır orada yumuşak da geçebilirdin ya.
Ama şurada ben bir nokta koyayım mı?
Ümit, hayır Simge'yle konuşurken orada yumuşak da geçebilirdin yani. Konuyu kapatabilirdin. Tamam haklısın falan da diyebilirdin mesela.
Evet, şurada ben bir nokta koyayım mı?
Ve mesela bitir sen tamam senin sözünü kesme.
Evet.
Lütfen bir kere daha sizin aracılığınıza söylüyorum.
Hocam da şeyi... Sen de ben seni kırdıysam affet kardeşim de bitsin.
Bu insanların kurduğu cümleler yüzünden sen bunu net bir şekilde bana de de.
Şeye. Hayır. Simge için.
Ha şimdi bak şu var. İnsanlar lütfen okuduklarına çok dikkat etsinler. İnsanlar ne yapıyor? Türkiye'de kötü bir şey başladı Sinan abi. Çok önemli bu bak.
Evet.
İnsanlar söylenenleri okumuyor. İnsanların niyetlerini okumaya başlıyor. Bak çok önemli. Sen benim söylediğimi okumuyorsun. Ümit'in niyeti bu demeye getiriyorsun. Bu çok kötü. Bu kul hakkına girer.
Neyse artık bence bu
Onun için hoş değil yani.
Bu konuyu kapatalım.
bugün itibariyle bu konu
Sizin
Evet, bu konuyu kapatalım.
kapatılmıştır.
aranızdaki sorun da bitti.
Evet.
Ümit Özat'la ilgili Aziz Yıldırım ve çevresinin yaymaya çalıştığı dosyalarında altı boştur.
Tamam.
Bunu söyleyeyim. Bizim o sinir anında o da neler söyledi. Ben şimdi tek tek hesap sormaya çalışsam neler olur?
Bugün senin
Bugün öğlen vakti kalktım.
Gerek yok.
Dedim ki bu akşam bu buluşma var, korktum.
Erdemli olmak.
Bir şey olacak.
Mesaj attı hoca Twitter.
Evet korktum. <laughs> Niye abi? İkiniz de genç adamlarsınız.
Yok ya hocam.
İkiniz de zebellah gibisiniz.
Akıllıyız, akıllı.
ama çok çok seviyeli, çok güzel bir tartışma oldu.
Hani nasıl tutacak? Neyse seviyeli oldu.
Evet.
Sonra benim sana bir telefonum
Tebrik ediyorum.
Sadece
geldi. O telefonum onu aradı.
Neydi? Yapıcıydı, yapıcıydı.
Son derece insaflı çünkü hiç olmadık bir laftan, onu da bir söyleyeyim.
Gerçi antrenörlük hayatımız tehlikeye girdi.
Hiç olmadık bir laftan Ümit Özat işi.
Rasim dün dedi ki bak dedi teknik adamlık yapamazsın dedi.
Ama şunu yine de dostça söylüyorum. Eğer mesela diyelim bu tür polemiklerden 3-4 tane daha olsun, Sıkıntı olur. Yani bir teknik adam, yani işte bu Simge gibi.
Hangi tür?
Teknik adam, bir bak sen demin kabul ettin.
Başında çıkmayabilirdim.
Medya iletişim danışmanlığını iyi yapacak.
Söylüyorum, bağlıyorsunuz abi. Sikerim böyle programı ya.
Bak ne oldu?
Hadi kapat abi.
NTV de çıktı Aziz Yıldırım, çok büyük hata etti.
Son bir kez şunu söyleyebilir miyim?
Bugünkü süreci getirdi.
Yarın Galatasaraylıları kötü bir gece bekliyor.
Niye?
Yani
Ha, yapma
Braga maçı mı?
Galatasaray için önemli bir gece.
hocam ya, yapma, hayır.
Ne demek hocam bu?
Ben yenemeyeceğini düşünüyorum.
Önemli bir gece, zor bir gece.
Evet.
Galatasaray yener diyorum.
Alex klibiyle veda edelim biz.
Alex Gribi'yle veda edelim.
Alex Klibi'yle veda edelim ama hocam <laughs>
Veda edelim. Yeter. G'ye gerek yok fazla.
Alex'e de tabii hizmetlerinden dolayı da bu anlamda ben de burada bir
Galatasaray konusunda da
Teşekkür ederiz.
arkadaşı da olarak yani Fenerbahçe katkılarından dolayı teşekkür etmemiz lazım.
Aynen öyle.
Çünkü güzel anlarımız oldu, güzel günlerimiz oldu. Benim kaptanlık yaptığım takımda şampiyonluk yaşamama vesile olan en önemli oyunculardan birisiydi. Dolayısıyla şahsım adına da kendisiyle beraber oynamaktan ve Fenerbahçe yaptığı hizmetlerden dolayı ona da teşekkür ediyorum. Yanlışlar olabilir ama yanlışları başka birisiyle yaşadığı yanlışlardır. Benim dönemimde, benim yaşadığım şampiyonluklarda çocuklarıma bırakacağım en önemli miraslarda katkıda bulunmasından dolayı da diğer arkadaşlarıma teşekkür ettiğim gibi bugün bu ülkeden ayrılacağı için Alex'e de teşekkür ediyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana teşekkür ederim. Asıl klibi bu gece sen bu programda yaptın. Ümit Özat klibini. Buyurun Alex'e girelim.
evet. Alex'le veda edelim yine. Rasim Ozan Kütahyalı, Sinan Engin, Ahmet Çakar, Ümit Özat çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, Türkiye'den bir yıldız kayıyor. Alex de Souza Fenerbahçe formasına veda ediyor ve programa başladığımız gibi bitirelim dilerseniz. Alex'in o duygusal vedasıyla kapatıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına mutlu geceler diliyorum. Hoşçakalın.